Ekonomi ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bir ekonomik istikrar kalkanından bahsediyor ve ekonomik aktörleri kalkanla koruduklarını ima ediyor. Oysa ki şu an Türkiye ekonomisine baktığımızda hiç kimse bir kalkanla korunmuyor. Yani bu ekonomik kriz içerisinde üzerine yakalandığımız korona salgınında ekonominin aktörleri dediğimiz mesela bankalar, mesela KOBİ'lerimiz, mesela esnafımız, mesela çiftçimiz, mesela çalışanlarımız, hiçbir kesim bir kalkanla korunmuyor. Şu ana kadar yapılan nedir? Şu ana kadar yapılan bir borç ertelemesidir, bir vergi ertelemesidir ve korona salgınından hemen sonra zaten çok borçlu olan, geliri düşük olan bütün bu gruplar ertelenmiş borçları da ödemek zorunda kalacaklar. Oysa ki dünyanın diğer ülkelerinde nasıl? Ortalama hesapladık, ülkeler milli gelirlerinin %10'u kadar bu korona salgını dolayısıyla ekonomik aktörlerini destekliyorlar. Şöyle düşünelim, bizim ülkemizde ortalama milli gelir kabaca 700 milyar dolar. Yani %10'luk bir paket koymuş olsalar 70 milyar dolar ederdi. Yani 500 milyar ederdi. Peki hükümet ne açıkladı? Biz bu rakamların doğru olduğunu inanmıyoruz ama hadi söylediklerini söyleyelim. 240 milyar liraya ulaşan bir paket açıklamışlar. Yani dünya %10'unu desteğe ayırırken bizim ülkemizdeki milli gelirin sadece %5'i desteğe ayrılmış. Üstelik bu desteğin çok büyük bir kesimi, hemen hemen %90'ı erteleme şeklinde. Ya borç ödevi ertelemişler ya kredi ertelemişler. Doğrudan destek hemen hemen hiç yok. Türkiye'de 4 milyon aileye aylık 1000 lira yardım yaptık diyorlar. Bu topu topu 4 milyar lira eder. Oysa ki şu an esnafımızın, şu an çalışanımızın, şu an KOBİ'lerimizin krediden çok daha fazla hibeye ihtiyacı var. Peki niye hibe veremiyorlar? Çünkü hibe verecek hazine bomboşta. Geçen seneden batmıştı zaten. Yaklaşık 180-190 milyar lira bütçe açığı vardı. Piyasayı destekleyecek Merkez Bankası tam takır. Rezervler erimiş durumda. Onun için Berat Bey'in açıkladığıyla Türkiye'de yaşadığımız gerçekler çok farklı. Üzerine bir de Mahir Bey, Mahir Ünal şunu söyledi. Türkiye'de şu an V tipi bir kriz olduğunu söylüyor. Aslında U tipi olabilirmiş ama V tipi olduğunu söylüyor. Vallahi ben bu açıklamalardan şunu anladım. Mahir Bey ya alfabeyi bilmiyor ya ekonomiyi bilmiyor. Bir kere Türkiye ekonomisi 3 yıldır L tipi bir krizde. Bakın 950 milyar dolara yakın milli gelirimiz vardı. Bu 700 milyar dolara düştü. Yani bizim milli gelirimiz şöyle düştü, böyle de devam ediyor. Onun için burada V tipi bir krizden bahsetmek bu işin bilinmediği anlamına geliyor.
Şimdi anlıyorum, ekonomide moral vermek önemlidir, ekonomide umutlu olmak önemlidir. Ancak moral vereceğim derken ekonominin çok açık gerçeklerini, yani Türkiye'de çok yüksek bir işsizlik olduğunu ki siz de biliyorsunuz, daha önce de açıklamıştım. İşsizlik verileri gizleniyor. Açıklanan rakam bile %15'e yakın. Ama 1,5 milyon kişi yok ettiler. İstatistiklerden kaldırdılar. Havaya uçurdular neredeyse. Gerçek işsizlik %25 civarında. Hele böyle devam ederse, salgının yükü üzerimize, turizmde, hizmetlerde, esnafta devam ederse bu işsizlik çok çok daha yükselecek. Enflasyonumuz kur baskısı dolayısıyla yükselmeye devam ediyor. Bakın faizi düşürmeye çalıştılar. Aynı zamanda kuru düşürmeye çalıştılar. Şu an Merkez Bankamız eksi rezervde. Şimdi bu durumda bir V tipi çıkıştan bahsediyorlar. Türkiye'nin üretimde şahlanacağını söylüyorlar. Evet, Türk insanına güveniyoruz, milletimize güveniyoruz, çalışanlarımıza güveniyoruz da bu sadece yetmiyor. V tipi bir çıkış için ne gerekiyor? Kaynak gerekiyor. Hepimiz biliyoruz ki Türkiye uzun zamandan beri bir ekonomik kriz içinde ve iç tasarruflarımız, kendi birikimimiz yetmiyor. Neye ihtiyacımız var? Hem dış borcumuzu ödemek için hem de bu V tipi bahsettikleri çıkış için bizim dış kaynağa ihtiyacımız var. Peki biz dış kaynak bulabiliyor muyuz? Hayır, bulamıyoruz. Dış kaynak bulamadığımız gibi elimizdekini de kaybediyoruz. Bakın Ocak ayından itibaren 12-13 milyar dolar çıkış var. Yani yeni bir dış kaynak girmediği gibi elimizdeki kaynaklar da çıkıyor. Döviz kurunu düşürteceğim, 7 liraya bariyer kuracağım, 7 liraya aşmayacak diye elimizdeki tüm kıymetli dövizleri sattılar. Artık döviz rezervimiz de eskisi gibi yok ve net dövizde eksiye geçmiş durumdayız. Bu durumda neye güvenerek, hangi rakama güvenerek, hangi ekonomik göstergeye güvenerek bir V tipi çıkıştan bahsediyorlar anlamış değilim. Yine söylüyorum, ekonomide moral vermek amacıyla iyi şeyler söylenmeye çalışır. Ama gerçeklikten koparsanız ne yerli yatırımcı size güvenir, ne yabancı yatırımcı size güvenir ve gelecek de bir gün gelecek. 3 ay sonrasında göreceğiz, 6 ay sonrasında göreceğiz. Bunun için ekonomi yönetimini sürekli uyarıyoruz. Ve ekonomi yönetimine şunu söylüyoruz. Türkiye insanları çok çalışkan, toprakları çok bereketli, turizmimiz, ihracatımız harika. Ama bazı eksiklerimiz var. Birincisi şu, bu ülkede yatırım yapılabilmesi için, bu ülkede üretim yapılabilmesi için demokrasi lazım, hukuk devleti lazım. Eğer yargınız bağımsız değilse kimse size güvenip yatırım yapmaz. İşte böyle yabancıların kaçtığı gibi, yerli yatırımcılarımızın kaçtığı gibi, eğitimli nüfusumuzun gittiği gibi ülke bırakılıp terk edilip gitmeye başlanır. Bu fakirleşme demektir. Eğer bir ülkede medya özgürlüğü, basın özgürlüğü yoksa o ülke fakirleşir demektir. Sürekli muhalif kanalları tehdit ederseniz, muhalif sunucuları tehdit ederseniz bunun sonucu fakirleşmedir. Bu ülkede demokrasi yok diye kimse bu ülkeye yatırım yapmaz. Bakın dış politikada bu kadar kavganın sonucu bizim için fakirleşmedir.
Düşünün 150 milyar dolar, ortalama rakam söylüyorum, ihracatınız var. 200 milyar dolar ithalatınız var, eder 350 milyar dolar. Hadi kabaca bir de 50 milyar turizm geliriniz olsa 400 milyar dolar yabancı ülkelerle iş yapıyorsunuz. Milli geliriniz 750 milyar dolar. Yarısından çoğu, yani dışa bağımlılık oranınız, dış ticaret oranınız, dışa açılma oranınız %50'nin üzerinde. Böyle durumda her ülkeyle kavga ederseniz ihracatınız azalır. İhracat geliriniz düşer, turizm geliriniz düşer. Düştü görüyorsunuz zaten. Dünyanın en güzel ülkesi, en ucuz turizm ülkesi oldu. İthalatınız pahalılaşır. Elinizde döviziniz kalmaz ki ithalat yapmak zorundasınız. Hem üretim için hem tüketim için. Böyle bir durumda medyası özgür olmayan, yargısı bağımsız olmayan, demokrasinin olmadığı, toplumsal kutuplaşmanın olduğu, herkesin terörizmle suçlandığı bir yerde hangi aklı başında yatırımcı istihdam sağlar? Hangi aklı başında yatırımcı fabrika açar, üretim yapar? Onun için Türkiye'deki bu gerginliği, bu kriz ortamını, bu rejim krizini bitirmeden, dış politikada bu kadar kavgayı sonuçlandırıp yurtta sulh, cihanda sulh demeden ekonomik sorunlar çözülemez. Öyle V krizi falan çıkışı hayaldir. Türkiye şu an itibariyle bir L krizi içerisindedir. Yani şöyle düşmüştür ve bu düşük gelir seviyesinde gitmektedir. Orta gelir tuzağı diyorduk, artık orta gelir tuzağı da kalmadı. Düşük gelire düştük biz. Onun için burada yapılması gereken ilk iş bu demokrasimizdeki sorunları, bu medya baskısını ortadan kaldırmak, yargı bağımsızlığını sağlamak, dış politikada kavgacı bir çizgiden uzaklaşmak, liyakate önem vermek, eğitime önem vermek. Aksi takdirde V çıkışı sadece alfabedeki bir harf kalır, hayal olur ve esnafımız, KOBİ sahibimiz, çalışanımız, emeklimiz, çiftçimiz, herkes daha fazla yoksullaşır.